İyi günler. Bugün Topçam Sürücü Kursu ve Tokat Sürücü Kursu sahibi Mustafa Arda İlyas kardeşini ziyarete geldik. Selamünaleyküm.
Aleykümselam Sami abi. Hoş geldin.
Mustafa nasılsın, iyi misin kardeşim?
Sefalar getirdin. Teşekkür ederim abi. Sizde ne var ne yok? İyisiniz.
Allah'a çok şükür.
Ben e, yedi sekiz sene e, başka bir firmada çalıştım.
Evet.
Akrabamızın. Daha sonra da iki bin on bir yılında Allah nasip etti. Kendi işimizi açtık Sami abi.
Evet. Bu Milli e, Sürücü Kursu Federasyonu'nda yetkin var mı?
Evet şöyle.
Görev.
iki bin on iki yılında bir konfederasyonu kurduk. Ondan sonra tabii orada ben yönetici oldum. Bu Türkiye genelinde.
Evet. Tabii ki, tabii ki.
Tokat'la alakalı değil.
Evet.
Süreç şöyle gitti. iki bin on iki yılından bu tarafa e, dernek başkanlığını devam ettiriyorum burada.
Evet.
Konfederasyonda yönetim kurulu üyesiyim aynı zamanda. seksen bir ilde bütün e, sürücü kurslarıyla e, hepsiyle beraber e, bir bağlantımız var.
Çok güzel. Birlikte olmakta fayda var.
Tabii birlikte olmakta fayda var.
Birlikte kuvvet doğar.
Eksiklerimizi orada tamamlayabiliyoruz. Tamam abi. Şimdi mesela tabii tabii yenilikleri yani akıl akıldan üstündür.
Ve yeni yeni şeyler öğreniyorsunuz. Evet. Bir de şimdi sizin işiniz çok farklı. Sürekli değişken bir iş.
Tabii.
Yani e, Avrupa'da, Amerika'da çok farklı şeyler, yenilikler oluyor.
Yeni, yeniliğe açık olmak gerekiyor.
Evet.
Tamam abi.
Yenileyemezseniz erirsiniz, gidersiniz.
Tabii tabii tabii. Biz de işte e, o sebepten dolayı araçlarımızın hepsini sıfırladık. E, aşırı derecede valilik komisyonunda yapıldığı için çok ciddi rakamlara çıkmıyoruz.
Evet.
Çünkü vatandaşın da bir alım gücü var.
Tabii tabii vatandaşlar sıkıntı olduğunu düşünüyorum.
Alım gücü, alım gücü tabii ki.
Tabii siz de kazanmak zorundasınız. Mustafa sonuçta.
Şimdi sonuçta biz eğitim veriyoruz burada ya.
Evet. Allah kolaylık versin işinize.
Amin inşallah. O sebepten dolayı da bu faaliyetlerimizi yürütüyoruz. Allah izin verdi. Üç tane kurumumuz var bizim.
Evet.
Biri <laughs> var var.
Evet, bir tane daha vardı, ben unuttum.
Biri S R C kursu.
Evet.
Mesleki yeterlilik. Yani insanların ticari araç kullanmaları için ona verilen bir belge.
Hmm.
O da Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı. Önceden Ulaştırma Bakanlığı'na bağlıydı.
Çok güzel.
Şimdi Milli Eğitim Bakanlığı'na geçti.
Çok güzel. Çok güzel.